Yavaş gider misin? Vallahi içim dışıma çıktı ya.
Kırkla gidiyorum Şevket abi.
Ya o zaman kasislere yavaş gir birader. Vallahi mahvoldum ya. Midem bulanıyor vallahi, kötü oluyorum ha. Ya İlyas ya, birader arabada tuhaf bir koku var ya. Camı açacağım ben, hava alacağım ya. Çok kötü oldum ya İlyas ya.
Tabii. Ya Şevket abi!
Ne oldu ya birader, ne oldu ya?
Abi bir kendine gel, bu ne ya? Bu ne sabahtan beri yok midem bulanıyor, yok başım dönüyor, yok canım çilek çekiyor. Abi anne değilsin sen. Sen babasın ya. Babasın sen, kendine gel.
Evet babayım. Fedakar baba.
Şevket abi, bak abi hatırla. Sen mahalle takımında banko sol bek oynayan adamsın ya. Senin çift aldığın adam havada paran da atardı. Hatırla. Özüne dön Şevket abi.
Dönemiyorum birader, dönemiyorum. Ne yapayım? Ben isteyerek mi bu sendromun içine girdim ya? Allah'ın bana verdiği bir illet, ne yapayım ya?
Abi derdi veren Allah dermanı da verir. Sen biraz çaba göster ama böyle olmaz. Aç bakayım şu yakanı aç. Aç.
Ha, hava soğuk ya, üşütmeyeyim ben.
Aç yakanı Şevket abi. Açtım. Ha şöyle. Ha. Bak o rüzgar delikanlının böğrüne yorgan olur, tamam mı? Senin derse kursa falan ihtiyacın yok. Sen şimdi koç işi bırakıyorsun, eskisi gibi şevko oluyorsun. Tamam mı? Mevzu bu yani.
Öyle mi ya birader? Yani dönebilir miyim? Ben bu illetten kurtulabilir miyim?
Abi illetten kurtulmazsan milletten kurtulamayacaksın bak. Ben sana söyleyeyim yani. Milletin diline düşeceksin. Milletin diline düşeceğine Ağustos'ta çöle düş daha iyi, yemin ediyorum bak.
Doğru diyorsun birader. Bas gaza. Bas gaza İlyas'ım, gidelim. Gidelim durakta kafadan yerimizi alalım. Hayır, müşterinin en cafcaflı olduğu saattir bu saat birader. Kaçırmayalım keklikleri. Değil mi birader?
Ha şöyle lugata gel abi.
Hop! Yürü! Hadi! Yürü! Yuvacık geliyor.